I'm Batman.
<laughs> Tipe bak. Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte Pets Go'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere şansımızı milyonlarca katı arttırıp pet açacağız. Ve ayrıca abi oyun çıktığı günden beri aralıksız bir şekilde açtım. yüz bin petin ardından neler çıkarttığımı sizlere göstermek istiyorum. O zaman siz işte o zaman hızlıca videomuza başlayalım. Ama başlamadan önce sormuşum, eğer daha fazla Pets Go videosu istiyorsanız lütfen desteklerinizi vermeyi unutmayın ki ben de daha fazla çekeyim sizler için. Önceki videoda bildiğiniz üzere neredeyse bütün upgrade'ler bitmişti. Sadece iki upgrade kalmıştı. Bunlardan birisi abi beş yüz milyon değerindeki bu Glimmering update'i. Çok garip bir isim var ama bunu ben aldım beş yüz milyona. Ayrıca abi galiba altı yüz milyon daha biriktirdim. Son update'te zaten bir tane hoverboard, hatta onu da şöyle göstermişim. dokuz yüz doksan dokuz milyon istiyor bunun için. Bunu zaten yakın zamanda büyük ihtimalle yarın bunu alacağım kendim için. Ve böylece abi bütün upgrade'ler tamamen bitmiş olacak. Zaten oyunda maksimum yapabileceğiniz para birimi bir milyar. Ondan sonra daha fazla kazanamıyorsunuz. Yani kısacası abi sonraki update için bayağı bir hazırlıklı olmaya çalışacağım ben de. Onun dışında abi mailbox'tan sağ olun bir sürü hediye yollamışsınız. Şöyle herkesin ismini göstermeye çalışacağım abi. Gerçekten çok fazla arkadaşımız sağ olsun bana petlerinden yollamış. Şöyle gösterebildiğim kadarıyla hepsinin ismini göstermişim. Hatta şurada açalım abi kimler ne yollamış diye bakalım isterseniz sizlerle birlikte. Eğer siz de yollamak istiyorsanız Numacher sıfır hesabıma isterseniz yollayabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış ve ooo kırk milyon. <laughs> Güzel. Oo, burada bayağı bir şey var. Şöyle bir tane daha on milyon geldi abi, güzel. Ela adlı arkadaşımıza ve M Pro Edis arkadaşımıza ekstra teşekkür etmiş olayım. Bunları almadan önce ama sizlere ben yüz yedi bin tane rolden ne çıkarttım bunu göstermek istiyorum. Yani bir tahmin edin abi, sizce en fazla kaç çıkarmıştır? Rekorumu ne kadar kırabilmişimdir? Bir yazmanızı istiyorum. Bir süre ufak bir hatırlatma yapayım. Önceki videoda abi otuz bin roldeyken sekiz milyonluk pet çıkartmıştım. Ve hazırsanız açıyorum abi. Şaşıracağınız o kadar eminim ki. üç, iki ve bir. Evet. <laughs> Evet abi. Hiçbir şey değişmedi. Buradaki beş milyonluk peti bizim ekipten Fatih verdi. Ve onun dışındaki bütün zaten yukarıdaki petlerin hepsini abi ben zaten otuz bin roldeyken çıkartmıştım. Yani abi son yetmiş beş bin rolümde hiçbir pet çıkmadı. Şaka gibi. Bakın sekiz milyon önceden çıktı. bir buçuk milyon da önceden çıktı. Bu sekiz yüz seksen sekizlikler falan da hepsi önceden çıkmıştı. Sadece birkaç tane abi altı yüz yedi yüz binlikler çıktı. Onun dışında maalesef hiçbir şey çıkartamadım. Yani gerçekten o kadar garip bir şans mantığı var ki abi maalesef. Şöyle göstereyim. Mesela bakın bizim ekipten Salih onun en başında bin iki bin roldeyken iki buçuk milyonluk bir pet çıkartmıştı. Ve şu an yetmiş beş bin rolde olduğu halde sadece bir tane daha daha iyi pet çıkardı. O da abi sadece üç nokta dokuz milyon değerinde. Yani kısacası abi iki bin rolde çıkarttığı şey neredeyse seksen bin role kadar aynı oldu. Hiçbir şey çıkartamadı. Ama bakarsınız abi serverdakine. Göbi hem bir tane daha yüz on altı bin rol atıp yedi nokta yedi milyonluk çıkartan var. Hem de abi sadece yirmi üç bin rolde olup otuz milyonluk pet çıkartan da var. Yani gerçekten de bilmiyorum ama ben diğer R N G oyunlarında bu kadar çok şanssız hissetmiyordum abi. En azından bir şeyler her türlü çıkıyordu ama bu oyunda gerçekten de şanssız oluyorsanız çok şanssız oluyorsunuz. Ortası yok gibi geliyor bana. Ya görüyorum abi kaç gün daha ekstra A F K kaldım ama hiçbir şey çıkmadı. Salih'e de öyle. Hatta şu an şurada random bonus adam da öyle abi. Batman'miş gördüğünüz gibi. <laughs> Bilmiyorum, bu sizde de var mı? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten ben de merak ediyorum abi. Çünkü cidden yani hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ya şöyle bir göstereyim isterseniz. Toplam yüzde elli altı tane pet açmışsınız ve yüzde yetmiş iki oluyormuş bu. Göbe ilk sayfadaki zaten her şeyi çıkartmıştık. İkinci sayfadan da abi göbe bayağı bir araları boşları doldurduk ve Nereye kadar açtık biliyor musunuz? bir milyona kadar açtık sadece iki tane zayiatla. Onun dışındaki gör bir milyon altındaki her şeyi almış olduk biz de. Yani gerçekten bilmiyorum. Daha ne kadar açmam gerekiyor hiçbir fikrim yok ama o zaman siz artık bu videonun konusuna geçelim abi. Öncelikle bir şuradaki petleri alıp takmak istiyorum çünkü biraz da şans getirsin abi bize. <laughs> Ve evet abi yeni petlerimiz bu şekilde. Abi on milyonluk kırk milyondan daha güzel duruyor bu arada. Güzelmiş bak, sevdim on milyonluk. kırk milyonluk da bayağı güzel. Ama maalesef bize çıkmıyor. <laughs> Takipçiler de olsa vallahi gösteremeyeceğiz ama ben inanıyorum abi. Şimdi dediğim gibi videonun başında da anlattığım gibi abi şansımızı milyonlarca kat arttıracağız. Tam hesabını hatta şimdi birlikte yapacağız. Peki nasıl mı olacak abi? O da potionlar sayesinde. Bir sürü oyunda abi bir sürü potion var ve bu potion'dan birisi zaten tek başına abi yüzde bir milyon kat arttırıyor şansımızı. Ve bunun yanı sıra abi bir sürü farklı potion daha birleştireceğiz ve şansımızı milyonlarca kat arttıracağız. Hatta sizlerle ufak bir isterseniz hesaplama yapalım abi. Şimdi açıkçası tam olarak doğru mu hesaplayacağım hiçbir fikrim yok. O yüzden yorumlar kısmında yardımcı olsanız çok sevinirim. Şimdi abi burada bir milyon şans veren bir potion var. Bunu şimdi buraya yazıyorum. Ondan sonra abi Lucky Potion var. yüzde üç yüz veriyor. Şimdi bunu üç yüzle çarpmak yerine sanırsam abi bunu çarpan olarak yapacağım. Yani yüzde üç yüz değil de üç kat şansımızı artırıyor olarak yapıp burayı üç ile çarpıyorum. En azından benim matematiksel olarak böyle olması lazım <laughs> bence abi. Ondan sonra abi Rainbow Dice Potion diye bir şey var. Bu da bize altı buçuk kat daha fazla şans ediyor. Yine altı buçuk katla çarpıyoruz. Sonra Golden Dice Potion var. Bu da bize iki buçuk kat şans veriyor. Hemen burada abi iki buçuk katla çarpıyoruz. Onun ardından Kokteyl adındaki bu potion'da yüzde beş yüz veriyor. Yani beş kat bizim şansımızı arttırıyor. Şu an gibi abi iki yüz kırk üç milyon oldu. Ve artan buradaki abi portakal da bize daha fazla şans veriyor. Bunu da yediğimiz zaman hadi iki yüz elli milyona yuvarlayalım. Ardından da abi ben mağazadan burada şansımı dört katına çıkaracağım. Yani milyon değil milyar şansımız olacak. Yanlış hesaplamışım abi. bir milyara yakın şansımız olacak. Zaten ben tam bir hesap yapıp bunu başa yazmışımdır. Bakalım bu şekilde toplamda beş tane rol atacağız. Çünkü maalesef abi Instalock'tan sadece toplam beş tane var. Bunların her birini sadece bir rol için kullanabiliyorsunuz. O zaman isterseniz abi hızlıca ilk önce Robux'a şansımızı birazcık arttırarak başlayalım. Bu arada daha bu şeyleri saymadım abi. Lucky ile Ultra Lucky Game Pass ile tam olarak ne geliyor saymadım ama bir milyar diyelim abi, hadi düz hesap yapalım, çok da fazla kafa karıştırmaya gerek yok bence. Hemen şöyle abi elli Robux'u ilk önce alıyorum ve şansımız artık birden iki katına çıktı. Sonra da abi doksan dokuz Robux'a bu şansı dört katına çıkartıyorum ve böylece burayı halletmiş olduk. Tamamdır abi. Sonra daha bitmedi tabii ki de. Buradan da abi şimdi gidip ilk önce bir bütün meyvelerden yemek istiyorum, tamam mı? Her şeyden yiyelim abi. Hiçbirini geçmeyelim, tamamdır. Sonra ee, şöyle önemli bir şey ne var diye bir bakınıyorum. Şöyle gereksiz bütün potionları da koyacağım abi. Ne varsa ne olsun hepsini alacağım. Hızlı rol atma falan hepsini aldım. Hatta Rainbow Fruit de yiyelim abi birazcık. Şöyle tamamdır. kırk tane olsun burada kalsın. Sonra asıl önemli yere geldik abi. Şansımızı yüzde üç yüz arttıran aldık. Sonra kokteyl alıyoruz abi. Kokteyl hemen şöyle gösterdiğim zaman burada yazmıyor ama yanlış bilmiyorsam abi dediğim gibi yüzde beş yüz bana şans veriyor bu. Belki başka boost'ta da veriyordur ama bizim şu an onlarla alakamız falan yok abi. Sonra bir bakıyorum abi kaçırdığım bir şey var mı diye. Hadi parayla alakayla takalım abi. Şu an bir tek Rainbow Dice, Gold Dice ve asıl Instalock Potion kaldı. O zaman hemen şöyle abi. Rainbow Dice'tan bir, iki, üç, dört, beş tane bastım. Golden Dice'tan da yine bir, iki, üç, dört, beş tane bastım.
Ve isterseniz şöyle bir tane rol atalım abi. Daha şu an bir milyon şansı kullanmadan. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Ve on yedi bin geliyor bak. Bu halimize göre bile abi on yedi bin geliyor ve gerçekten bayağı bir, hatta bir tane daha kullandım abi ve bin beş yüz geldi bu sefer. Evet, bu sefer kötü geldi. Neyse, sıkıntı yok. Asıl o zaman isterseniz Baba Potion'u kullanıyoruz abi. Hazır mısınız? Lütfen like atmayı unutmayın. Gerçekten bunu biriktirmek çok zordu abi. Günlerce bunu biriktirmeye uğraştım. Siz de bir like'ınızı esirgemeyin ve bir tane kullandım. Hazır mısınız abi? Tahminlerinizi yapın. Sizce ne gelecek? Kaç milyonda bir şeyler gelecek? Umarım milyonluk bir şeyler gelir. Yani oh, çok heyecanlandım. Vallahi çok heyecanlıyım abi. Alttaki boostlara bakar mısınız abi? Milyonlarca boost var resmen ve Bismillah deyip açıyorum abi. Hadi, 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 hadi. Hmm, seksen bin mi? Abi milyar boost yapıyoruz. Gözünü seveyim milyar ya. Şaka mısın abi? Neyse, hala şansımız var. Bir tane daha atıyorum. Belki de en şanssız versiyonumuz buydu abi. Heyecan yaptı. Vallahi heyecan yaptı. bir, iki, üç. Hadi lütfen. Yalvarırım oyun. Lütfen. Milyonluk. Milyon. Milyon. altmış bin mi? Şak. Abi ben bir şeyler kaçırıyor muyum? Ben bir şeyler almayı mı unuttum yoksa yanlış bir hesap mı yapıyorum abi? Bu imkansız. Bu imkansız abi. Bu sefer şöyle bir şey diyeceğim. Instalock bir, Instalock iki, Instalock üç. Bütün boostları bastım. Lütfen oyun. Oyun lütfen ya. Daha yapabileceğim şeyler var mı diye düşünmeye çalışıyorum. Yok abi. Yani arkadaş boost'u bile alıyorum şu an. O derece. Hadi. Hadi. Lütfen oyun. Oyun lütfen. Oyun. yetmiş beş bin. <laughs> Ya yüz bin üstü olsun bari ya. Yapma oyun. Oyun yapma. Instalock Potion üç bitti. iki gitti. bir bitti. Hepsi bitti abi. Yapacak bir şey abi. Bütün Instalock Potion üçleri bastım arda arda. Ve iki tane daha açıyorum. Hadi bakalım. Lütfen ya. Lütfen be. Abi hadi. seksen bin. Şaka gibi. Vallahi ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ya. Abi şaka mısın oyun? Yapma gözünü seveyim. Bir tane daha açıyorum. Hadi be. Sonuncusu. Hadi. yüz bin geldi. Abi. <laughs> Sanırsam daha kalmadı bu arada. Bilmiyorum kaldı mı emin değilim ama. Şöyle bir bakayım abi. Otorolü attım ve altı binlik falan geliyor. Galiba evet abi şanslarımız bitti maalesef. Evet. Şaka gibi. Mesela şöyle dur bakayım abi. Instalock Potion iki basalım. Bakalım. Instalock Potion iki. Instalock Potion iki. otuz üç bin geldi. <sighs> Hiç beklediğim gibi değildi abi. Ama durun, daha bitmedi abi. Bekleyin. Daha bitmedi abi. Ben kendime inanıyorum. Bekleyin. Daha yapacağız. Sakin olun. <laughs> Abi niye böyle oldu? Yani ben mi ya hesaplamada yanlış yaptım ama sanmıyorum. Yani düşüneyim. Bence yapmadım. Bilmiyorum. Eğer matematikte bir hatam varsa abi lütfen yorumlarda düzeltin beni. Ama bütün hesapları tekrardan yaptığım halde yine bir milyara yakın çıkıyor işte. iki yüz elli milyondan sonra da buradan dört x geliyor ve bir milyara falan gidiyor. Vallahi bilmiyorum. Neyse sağlık olsun abi. Moral bozmaya gerek yok. O zaman isterseniz sizlerle birlikte hiç bu oyunda gitmediğimiz Trading Plaza'ya bir gidelim. Ben videodan önce abi bir tane eşyamı bir elmasa satmıştım. Ne oluyor diye görmek için ve şimdi baksana abi millet mesela neler satıyor. Hemen bir inceleyelim abi. Bak değerli, aha değerli bir şeyler satıyor bak. Benim takipçim bana verdiği abi peti gör bir sekiz yüz altmış bine satıyormuş. Gerçekten bayağı iyi fiyatlarmış abi. Abi bu adam ne böyle? Dur bakayım Johnson. Johnson neredesin abi?
Mesela abi bak serverda benden daha az rol atıp yüz yirmi milyonluk pet çıkartan adamlar var. Hatta elli beş milyon, elli beş milyon hepsi benden daha çok çıkarmış. Vallahi ayıp kardeşim ya. Mesela dur bakayım, kendi çıkarttığım petlerden birini satmak istiyorum abi. Şuraya bir gelelim, tamam mı? Ve ne satalım abi mesela, ne istersiniz? Ee, mesela bak şu Blue Fluffy'den satalım. Kaç para gidiyormuş? üç bine mi gidiyor sadece? Abi üç bin az değil mi ya? Hadi üç bine satalım, yapacak bir şey yok. üç bine koydum abi. Yani üç bin üç yüzmüş piyasası. Ben de üç bine koydum. Yani satalım hiçbir fikrim yok. Mesela bak bunlar abi yedi elmas, dört elmasa falan satılıyor. Artık bunlar maalesef tamamen çöp olmuş. Peki burada başka ne yapılıyor? Allah Allah. Çok da bir şey yapılmıyor. Benim bildiğim kadarıyla çünkü abi şöyle bir mantık var. Maalesef ki ne bileyim potionlar olsun, diğer şeyler olsun hiçbir şey satamıyorsunuz. Sadece abi petler satılıyor şu an oyunda. Bence bunu acilen değiştirmeleri lazım abi. İtemlerin de satılması bence çok daha mantıklı olur. Abi ne güzelmiş bak, seksen milyonluk pet var burada. Burada yüz yirmi milyonluk var. Bizde neden yok baba? <laughs> Bu arada aa yeni fark ettim. Bir şey değil mi? Galiba yeni gelmiş abi. Yeni update'in e, sayıcı gelmiş. üç gün sonra abi yeni update gelecekmiş. Bu vallahi yeni gördüm bu arada. Eğer update'i kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sanırsam abi bizim eşya satılmayacak gibi ya. Abi yapmayın be. Vallahi üzüldüm bu arada. Ben bilmiyorum. Ya matematikte hata yaptım da aşırı şanssızım abi. Çünkü gerçekten abi o kadar şansa rağmen yani yüz bin bile çıkmadı arkadaşlar. Şaka gibi, inanabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Arkada aşağı dursun. Belki güzel bir şeyler gelir ama vallahi çok moralimi bozdu ya. Aha on iki miymiş? Ben, <laughs> ben de heyecanlandım bir an arkadaş. Neyse yani yapacak bir şey yok abi. Sağlık olsun diyeceğiz. Ben yine pet açmaya devam ederim büyük ihtimalle. Bir üç gece daha açtıktan sonra zaten yeni update gelecek. Bakalım abi. Umarım ki yeni update'lerde güzel şeyler eklenir. Hep birlikte göreceğiz. O zaman size yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım ki video ben size eğer daha fazla bu tarz bölümlerden beğenerek abone olmayı gösterirsiniz. Başıma abone olmak istiyorsanız beğenmeyi. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Yeehaw!